Herkese merhaba kelebeklerim. Bu videoda sizlerle hayat bilgisi ürettiklerimiz konusunu işleyeceğiz. Haydi dersimize sizlere bir soru sorarak başlayalım. Sevgili çocuklar, araba niçin üretilmiştir? Hepinizin ulaşımı sağlamak için dediğinizi duyuyor gibiyim sevgili çocuklar. Peki çocuklar, ekmek ne için üretilmiştir? Yine hepinizin besin ihtiyacımızı karşılamak için dediğinizi duydum. Merak etmeyin. Evet sevgili çocuklarım, gördüğünüz gibi etrafımızdaki çoğu varlık belli bir ihtiyacı gidermek için üretilmiş, öyle değil mi? Sevgili çocuklarım, belli bir amaç için üretilmiş varlıklara, işte biz belli bir ihtiyacı gidermek için üretilmiş bu varlıklara ürün diyoruz sevgili çocuklarım. Bu ürünlerin ortaya konma, yani bizim kullanabileceğimiz hale getirilme sürecine ise, yani bir aracın üretilmesi, bir ekmeğin üretilmesi durumlarına ise üretim diyoruz sevgili çocuklarım. İnsanların üretim sürecinde gerçekleştirdiği faaliyetlere ise üretim faaliyetleri diyoruz sevgili çocuklarım. Biliyorsunuz bizim ülkemiz zengin bir ülke. Doğasıyla, denizleriyle zengin bir ülkeye sahibiz sevgili çocuklarım. Ve bizim ülkemizde en çok tarım, hayvancılık, sanayi alanında üretim faaliyetleri üretilmektedir sevgili çocuklar. Haydi gelin sizlerle birlikte Hasan amca ile tarımı, Ali amca ile hayvancılığı, Refik amca ile de sanayiyi tanıyalım. Onlar bize bu kavramların ne olduğunu anlatsınlar. Haydi başlayalım mı? Haydi gelin bakalım benimle. Hasan amcamızın köyüne gitmeden önce yine kulaklarınıza bir soru iliştirmek istiyorum sevgili çocuklarım. Çocuklar, annemiz ekmeği ne kullanarak yapar? Un değil mi? Peki çocuklar, un neyden üretilir? Buğdaydan üretilir değil mi? Haydi gelin bir buğday tanesinin nasıl soframıza gelip mis kokulu ekmek olduğunu bir de Hasan amcayla birlikte işleyelim. Köyünü, toprağını çok seven Hasan amca gibi kahraman amcalar zamanı geldiğinde o minik buğday tohumlarını toprakla buluştururlar. Hasan amca bu işlemi yaptıktan sonra tıpkı bir bebeği büyütür gibi buğday tohumuna gerekli olan, büyüyebilmesi için ihtiyacı olan her şeyi verir sevgili çocuklar. Evet, işte buğday tohumumuz filizleniyor. Ne kadar muhteşem değil mi sevgili çocuklar?
Zaman içinde büyüdü bile buğdaylarımız. Artık ürünümüz toplanmaya hazır. Evet sevgili çocuklarım, Hasan amca artık makinalarıyla buğdayını topluyor. Çocuklar, buğday bir üründür. Çünkü bir amaç için üretilmiştir. İnsanların yiyecek ihtiyacını karşılamak için üretilmiştir, değil mi? Peki biz bir amaç için üretilmiş varlıklara ne diyorduk? Ürün diyorduk. Peki sadece buğdaya mı ihtiyacımız var? Ya vitamin deposu meyveler, ya birbirinden leziz sebzeler? Hasan amca gibi toprağını seven köylüler tarafından toprak ekilir sevgili çocuklar. Bağ, bahçe, tarlalar ekilir. İşte toprağın ekilmesine bizler tarım deriz. Tarım toprağı işlemektir. Bir bebek gibi toprağı bakmaktır çocuklar. Haydi gelin bakalım şimdi de Ali amcamız bize hayvancılığı anlatsın. Ali amcamız evinin çok yakınına hayvan çiftliği açmıştır sevgili çocuklar. Ülkesine ve insanına faydalı olabilmek için bu mesleği seçtiğini söylüyor. Bu hayvanların büyüyüp gelişmesi için o da Hasan amcanın yaptığı gibi bebek gibi bakar ineklerine. Beslenen ve süt depolayan bu inekler Ali amcanın eşinden aldığı yardımlarla sağılır sevgili çocuklar. İnek sayısı fazla olduğu için bu işlem makineler aracılığıyla yapılır. İşte Ali amcanın eşi tarafından sizlerin kemiklerinin gelişimi için destek olan sütümüz, peynirimizin yapılması için gerekli olan sütümüz hazırlanıyor. Evet çocuklar, sütler makineler aracılığıyla sağıldıktan sonra fabrikalara ya da isteyen kişilere dağıtılmak üzere hazırlandı. Evet, sütümüz hazır. Peki sevgili çocuklar, hayvancılık dediğimiz kavram sadece Ali amcamızın ineklerinden süt üretmesi midir? Ya bize bal üretmek için çalışan kahramanlarımız, arıcılık yapan kişiler ya da zihin gelişimimiz için bolca yememiz gereken balıkları avlayan temel reislerimizin yaptığı balıkçılık faaliyeti? Sevgili çocuklarım, işte biz tüm bu faaliyetlere hayvancılık diyoruz. Anlaştık mı? Biz tüm bu faaliyetlere ne diyormuşuz? Hayvancılık diyoruz sevgili çocuklarım. Peki çocuklar, tarımın, hayvancılığın ne demek olduğunu öğrendik. Bunları Hasan amca ve Ali amca vasıtasıyla daha da yakından tanıdık. Sevgili çocuklarım, peki sanayi nedir?
Sevgili çocuklar, şimdi de Refik amcaya kulak verelim. Refik amcamızın Refik amcamızınsa bir un fabrikası vardır sevgili çocuklarım. Refik amcamız Hasan amcamızın topladığı buğday tanelerini alıp fabrikasına getirip un üretir sevgili çocuklarım. İşte Refik amcamızın ürettiği bu unlar evlerimize girer, birbirinden lezzet, leziz yiyeceklere dönüşür sevgili çocuklarım. Peki ya sanayi dediğimiz kavramda sadece un üretimi mi vardır sevgili çocuklarım? Hayır, mesela üzerimize giydiğimiz güzel bir elbise. Bu elbise de bir atölyede üretilir. Atölyeye gelen birbirinden güzel kumaşlardan birbirinden güzel yine elbiseler üretilir sevgili çocuklarım. En basitinden evimizde kullandığımız bir çivi. Bu çivi de fabrikada üretilir sevgili çocuklar. Ya da evimizde kullandığımız buzdolabı. Bu buzdolabı da bir fabrikada üretilir. Oturduğumuz koltuklar, evimizde kullandığımız çoğu eşyamız da fabrikalarda üretir sevgili çocuklarım. Çamaşır makineleri, bulaşık makineleri. Evet sevgili çocuklarım, fabrikalarda ve atölyelerde yapılan bu faaliyete biz sanayi diyoruz. Sanayi bizim hayatımızı kolaylaştırır sevgili çocuklarım. Evet sevgili çocuklar, bizim ülkemiz çok zengin bir ülkedir. O kadar zengin bir ülkedir ki denizler etrafını çevirmiştir, türlü ovaları vardır, tabiatıyla adeta geleni kendine çeker. Bunu diğer derslerimizde de size anlatmıştım sevgili çocuklarım. Peki tarımdan, hayvancılıktan, sanayiden bahsettik. Sadece bunlar mı yapılıyor bizim ülkemizde? Hayır çocuklar, bunlar en çok yapılanları. Bizim ülkemizde ormancılık da yapılıyor sevgili çocuklar. Bizim ülkemizde madencilik de yapılıyor sevgili çocuklarım. Evet, bizim ülkemizde turizm de yapılıyor sevgili çocuklarım. Üç tarafı denizlerle çevrili bu ülkede turizm yapılmayacak da ne yapılacak değil mi? Evet sevgili çocuklarım, böyle cennet bir ülkeye sahip olduğumuz için gerçekten çok şanslıyız. Toprağı bir bebek gibi işleyen, hayvanları sevgileriyle besleyen ve işini aşkla yapan tüm kahramanlarımıza buradan selam gönderelim o zaman. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik kelebeklerim. Sizin de etrafınızda, köyünüzde gördüğünüz tarım ve hayvancılık faaliyeti varsa yorum kısmına muhakkak yazıp bizle paylaşın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.